Çocuğumun annesi bayağı evleneceğim dedim ben bu kızla. Ondan sonra işte diğer seçmeleri geçti falan filan. Ben direkt söyledim yani hadi diye. Evlendik 6 ay sonra.
Ama o da demiş ki sevgilim var.
<laughs> Dedi.
Dedi de ne oldu sonuca gel.
Ben dedim konuşurum. O dedi yok artık ben konuşurum. O kadar da değil.
Yok artık ben mi konuşurum dedin.
Tabii tabii dedim ya. Yani gerekirse konuşurum. Başka bir durum çünkü bu. Alarm yani durumu. Dolayısıyla <laughs> sonra 6 ay sonra evlendik işte.
Aa, Ay ne güzel bir hikaye.
<laughs> Herkes kendi hayatını düzenledi. Ben normal evlenme teklif ettim yani. Sen benim çocuklarımın annesisin. Acil evlenmemiz lazım şeklinde evlenme teklif ettim. O da dedi ki kız isteme vesaire, nişan falan. Hani böyle bir geleneksel bir şeyler yapalım ister benim ailem. Ben de tamam dedim. 40 kere evlenme teklif ettim.
Ayrı ayrı yerlerde mi?
Bambaşka zamanlarda, bambaşka şekillerde, günün akışının içerisinde falan. Çeşitli anlarda, çeşitli şekilde.
Aa çok tatlı.
Sonuncuyu da Boğaz Köprüsü'nün ortasında bayağı trafiği falan <laughs> hafiften durdurarak. O diz üstünde çökerek yüzük verme işini de yaptım.